Aboneyim abone.
Aboneyim abone, biletleri cebimde.
Nereye gidiyorsun? Videoya giriş yap.
Allah.
Videoya giriş yapmadık, dur.
Amına.
Gazla, gazla, gaz.
<coughs>
Ahri amına koyacağım senin, bekle sen.
Lan bir dur, bu ne küfürdür arkadaş ya. Allah'ım ya Rabbim, ne küfürbaz adamsın sen ya.
Çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme.
Aha.
Ama seni bir tutarsa. Şu, şu amına kodum. Şu, o sikiyi al abi, o sikiyi.
Tutamadım. Tutacağız Emre. Aa tuttun lan. O kim lan?
Allah bu kim? Ay ah!
Bir inleme, bir dur bir. Aa Vigor'a bak, helal olsun. Emre.
He.
Videoya giriş yap hadi.
Selamlar chat. Yaptım.
Aleyküm selam.
Hayır. Aleyküm selam diyeceğim.
Aleyküm selam. Bu kadar mı?
Abi tekerleme söylesene Murat abi.
Düşüneyim bir dur.
Şemsi Paşa pasajında sesi müştericiler.
Bak onu söyledin geçenlerde, bozgun almıştık, dur. Başka bir şey söyle de sen öleceksin, niye bey atmadın sen?
Bizde B yok. R var.
Aslanım benim ya. Erkek ya.
Erkek ya. Saat Allah ben kaçıyorum Jackson.
Kim lan o? Bak tuttum, gördün mü?
Sen yine tuttun mu onu?
Bir daha tuttum. Hop onu onu tutamadım.
Geliyorum da. Ha. Ha.
Hayırlı yaşa kardeşim.
Çok yaşa Tayfun abi.
Çok yaşa demeyin evladım. O gavurun icadı. Ya Rabbi şükür deyin.
Amin acımayın cümlemiz abi. Ciğerlerim söküldü amına koyayım. Murat abi bugün kamikaze'ye falan bindim. Şu değişik şeye bindim amına koyayım var ya. Havada asılı tuttu beni.
Ah bana öpücük attı lan.
Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler!
Abi bu havada ters dönen üç yüz altmış atan bir şey var ya, çok yüksek.
Biz burada seni bekleyelim anasını satayım, video çıkaracağız diye. Sen oralarda eğlen. Oh beyimize bak.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Ya şimdi ağam şöyle bir durum var.
Maaşından keseceğim Emre, sana para mara yok.
Devamına koy. Günlük üç lira alıyoruz. bir lirasını geri getiriyoruz. Zaten bir de maaşımızı kesecek ya.
Sen çok kaşındın, sana para mara yok.
Bir haftadır iş için çekilecektim fotoğraf.
Evet gençler, yeni moderatör alımlarımız başlamıştır. Emre işten kovuldu, hayırlı olsun.
<chuckles> Ben moderatör değilim arkadaşlar. Ben kanalın sahibiyim. Aslında Murat abi benim çalışanım.
Yok.
Bunu açıklamanın, bunun açıklamanın vakti geldi.
Evet, gizli çalış gizli şeyim ben. Gizli patron.
Gel Jax, gel lan şuraya. Allah! Sen benim yerimi nereden bilin?
Hop.
Amına kodumun oğlu.
Ben geldim ya buraya ondan.
Allah!
Aa tuttum lan. Yanlışlıkla tuttum ha, bilerek tutmadım.
İşte cesaret, işte feraset, işte adam gibi adamlık.
Ya ikimiz de çok tilt edici çarlarız ama karşı da öyle ya biraz.
Hayır, karşı öyle değil. Biz beceriksiziz. Kabul et bunu artık.
Hayır öyle bir şey yok, unut onu.
Kabul et. Helal lan sana. Emre kaç.
Lan bırak lan.
Tuttum Emre onu, kaç. Ne oldu lan, sen niye öldün?
Aa! Ben niye öldüm?
Mahmut nereye gittin la?
Allah. Allah.
Amına koyayım, bu da camiye gitmez, ölünce Allah aklına gelir LoL'de.
Oh.
Hayatımda bir sefer camiye gittim amına koy. Ayakkabımı çaldı.
Çok ayıp. Emre.
He abi.
Bu bana öpücük atıp duruyor bak.
Kim o?
Kim lan o?
Allah.
Senin manet ateş bastı.
Yaklaşır kırmızı mavi. Yanıyorsun Fuat abi!
Bak şimdi ne yapacağım bak. İzliyor musun?
Bak bak. Burada burada burada. Aa, ne yaptın? Götüme sopa attım.
Oh, tükürdüm kafasına Emre onun.
Neyi nasıl tilt ediyoruz abi, görüyor musun?
Tamam, fazla açılma Emre. Emre.
Tamam dur dur. Dur, tamam sus ağlama ya.
Emre.
Tamam sus.
Susayım da Emre.
Abi abi.
Biri bana atlıyor, öbürü sana atlıyor. Bak adamlar taktiksel atlıyor.
Hadi hadi şu bizde hadi. Oy amına koyayım, sen niye çaldın onu? Nasıl oynadım ama? Nasıl nasıl oynadım?
Severim. Her zamanki gibi feeder'sın ha.
Ya Allah belanı vermesin. Kusura bakma da bütün killleri sahip. Ya ben çıkıyorum moderatörlükten. Yeni moderatör alımları başlamıştır arkadaşlar.
Allah. <laughs> Allah'a emanet.
He. Tazminatımı istiyorum ben.
Ne tazminatı lan köpek.
Video çekeceksin diye bizi ofise aldın. Her hafta bulaşık yıkıyoruz, çay yıkıyoruz, ofis temizliği yapıyoruz.
Kardeşim, bu işte her şey mübah. Bunu öğretmediler mi size ofise girerken?
Ya kardeşim tam da bayan moderatörler yıkamıyor.
Yıkanmıyor mu?
Yıkamıyor, yıkamıyor. Ne yıkamıyor amına koyayım? Bayan moderatörleri mi takip ediyorum ben? Sapık.
<laughs> Ne kadar tuş varsa basıyorum hadi. Çabuk Emre.
Hadi ben. Allah.
Allah, basacak skill kalmadı. Aldık onu.
Amına koydum oğlum.
Hop. Mama.
Мама, вылечи, мама, мама, вылечи. На.
Buraya gel. Bedava kill. Geç kaldık ya.
Kalmadık. Kaldık. Gel ejderhayı alabilir miyiz?
Ejderhaya Lee Sin gelirse öyle alırız.
Ya biz de alırız hemşerim. dört bin canı yok mu bu arkadaşın?
Değil mi ya? Değil mi ya?
Gel gel Jax'ı hemen tokat vur. Hemen hemen Jax'ı tokat.
Hemen tokat. Tokat mı vuracağız?
Allah.
O kim lan?
Allah. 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 Erik ye, erik erik erik. Bunlar bizim köyün erik.
Tutamadım. Emre kaç, tutamadım Emre.
Sen neyi tutabildin ki?
Başaramadık abi.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene zehir gibiyim.
Ne oluyor lan?
Lan. Lan ne oluyor lan?
Jax senin var ya ben kafanı böyle... Aha burada biri var lan.
Lan. Amına kodumun oğlu da beni arkalamaya çalıştı. Bir haftadır işi için çekilecektim fotoğraf. Tam çalının içinde, çalının içinde Murat abi.
Puh!
Amına.
Ananı sikeyim senin ben ya. Öldün orospu çocuğu, öldün. Oh. Alev bastı lan. Sizin evde...
Allah, ejderhayı çalmaya geliyorlar.
Öl!
Amına koyayım ya. Orospu çocuğu Ahmet.
Lan sen de bir çık git artık be.
Ananı.
Yettin be.
Ben de o. <laughs>
Çaldın mı lan? Helal lan aslanım benim, intikamını alacağım. Puh! Öldün sen, öldün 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 öldün.
Amına koyayım Murat abi, skill'i atıyorum bizim base tarafına ya.
Ah, nasıl taktik ama güzeldi. Ha?
Güzel. Aa, bedava kuş. Ha ha ha. Allah.
Oğlum bu niye bu kadar taş?
Aa gel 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 gel. Kes şunu sen de o.
Kestik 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 kestik.
Amına kodumun oğlu. Bir sen mi erkeksin?
Bir sövme be, bir sövme be, yeter be.
Yapma şunu kendine. Yapma şunu kendine.
Adamlar oyunu bitirdi anasını satayım.
Allah. Lan oyun bitiriyor adamlar.
Biz burada hala...
Aa kuş var burada. Ben kuş kesiyorum.
Görmedi onu kimse, görmedi görmedi.
Yine ne rezillik yaptın bizi utandıracak.
Yok bir şey, yok yok. Aha. Ben bunu akıllı sandım, değilmiş. Ölsene lan.
Allah Allah. Niye böyle oldu ki?
Allah. <chuckles> Jax'ı kesmeye gidiyoruz biz. Abi T F'ye giriyoruz. Yardım et. Allah büyüktür.
Allah ne verdiyse vermettir oğlum. Beni koruyun beni, beni koruyun. Adam burada bak bana ne yapıyor. Öldü.
He he he. Şey çalıyorlarmış.
Çalacaklar gibi geliyor ama hadi hayırlısı.
Allah için. Hadi hadi hadi.
Püh!
Amına koyayım. <chuckles> Ruh hastası ya.
Oğlum beş saniyede bir benim ulti doluyor anasını satayım. <laughs> Ano. Her yere ulti atacağım anasını satayım. Psikopatlık değil mi? Al. Oraya da atmazsın ama nereye at? Bekle sen bekle bekle. Senin ben aklını alacağım gel. Gel gel gel.
<chuckles> Bir daha at.
Bekle atacağım bekle. Nerede bunlar?
Salla şu tarafa bir tane salla.
Tuttu mu?
Tut tut tut.
O, o ne lan? <laughs>
Bu ne lan?
Oğlum Lux niye bir anda hızlandı ama? <laughs>
Hadi yarak şu oyunu. Lan kule vurma bana amına kodumun kulesi.
Ya, o ne la, kule var desin anasını satayım.
Bak şimdi şöyle bir görüş atayım şunlara. Neredelermiş bakayım bir.
Ben buradayım anasını satayım, beklesin. Bana niye çekiyorsun adamları be çocuk be?
Çekme bizi amul.
<chuckles>
Emre neredesin Emre?
Abi ölmem.
Sen benim koruyucu meleğim değil miydin Emre?
Hayır Murat gitti her şey.
Gel lan buraya gel.
Koy ultiyi, koy ultiyi.
Ultim iki saniye, bir saniye.
<chuckles>
Nerede acaba? Şu kuleyi bir yıkar mısın?
Yıkacağım bekle.
Sana eyvallah eden de kabahat. Kendi işimi kendim hallederim ben. Adamları Yat bakayım aşağı. Tamam bitirme bitirme dur. Bitir bitir bitir.
Direkt geri vites.
Şu Lux ne güzel şey bağırıyor ya.
Uf, bir de öyle şey var. Abi gel gel yarıyoruz kuleye. Gel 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 tanklıyorum. Effort.
Görüşmek üzere gençler. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.
Pilot musun lan seksi bir ses?